Bugün kapalı yolların açılması ve zorlukların aşılması için Allah'ın isimlerini zikredeceğiz. Bu dua, kırk bir kilitli kapıyı açan dua olarak bilinir. Gelin birlikte Allah'a yönelerek bu duayı yapalım. Önce kırk bir defa Ya Fettah, Ya Habir, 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 Ya Fettah, Ya Habir. Sonrasında yirmi beş defa Estağfurullah, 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 Estağfurullah. Devamı için kıbleye dönelim ve üç defa Ya Errahmanirrahim'in, Ya Errahmanirrahim'in, Ya Errahmanirrahim'in. Bu şekilde Allah'tan her türlü zorluğu aşma ve kapalı yolları açma niyetiyle dua ettik. Allah dualarımızı kabul etsin. Çalışmamızın sonunda yoruma amin yazarak daha çok kişiye vesile olmuş olacaksın. Allah kabul buyursun. Amin.